Güney Kürdistan yönetiminin listesini çıkarın internette. Bakın bakalım aşiret yönetiyor mu, yönetmiyor mu? O kadar yeraltı zenginlikleri var, o kadar petrol var. Bunlar ne yapıyor bu parayı? Ya Güney Kürdistan petrolü bütün Kürdistan'a yeter de çok bile. Ya zengin olmak güzel bir şey. Zengin olmak para, başkasının sırtından zengin olmak başka bir şey. Kendi emeğinle zengin olmak başka bir şey. Bir halkı sömürerek zengin olmak başka bir şey. Bir devleti sömürerek onun gelir kaynaklarını kurutarak zengin olmak başka bir şey. Şimdi çok uzatmadan böyle özet bir şekilde size sunacağım. Sadece duyurusunu yapacağım. Sonra gidersiniz okursunuz. Barzani ailesinin mal varlığıyla ilgili bundan bir iki ay önceydi bir haber daha çıkmıştı. Milyoncuk dolarlardan falan bahsetmişlerdi. Şimdi bir haber daha çıktı. Ve A B D'deki Barzanilerin, Barzani ailesinin servetinin ne olduğu dudak uçkurtmuyor. Ne dudağa ya? Çenenizi koparır. Çenenizi koparır yani. O derece A B D'de oligarkların, vergi kaçakçıların, para aklayıcıların ve ülkesinde servet kaçıran politikacıların adresi olan Winters'ın en önemli müşterisi, müşterileri arasında Federal Kürdistan'ı yöneten Barzani ailesinin olduğu ortaya çıktı değerli izleyenler. En önemli müşterisi diyorum, bakınız, milyarlarca paranın döndüğü, üçkağıtçıların, hırsızların, çalanların parasını topladığı yerden bahsediyorum ben. The American Prospect'te yazan Zack Kopplin ve Basma Humadi web sitesinde paranın görünmez hale getirilebildiğini iddia etti ve mega zenginlere hizmet veren Virginia emlak avukatı Dan Withers'ın müşterilerinden birinde Kürdistan Bölgesel Yönetim Başkanı Neçirvan Barzani'nin ailesi olduğunu kaydetti arkadaşlar. Barzani ailesinin Federal Kürdistan'ı nesiller boyunca yarı monarşi olarak yönettiğini ve sahte olduğunu ileri sürdüğü petrol, telekom ve emlak anlaşmalarından büyük servet biriktirdiğini yazıya taşıyan Kopplin ve Humadi, Aralık ayında The American Prospect Kürdistan Bölgesel Yönetim Başkanı olarak görev yapan kuzeni Mesrur Barzani'nin Miami'deki sekiz haneli bir emlak yatırımını gizlemek için Amerikan kurumsal gizlilik yasalarını nasıl istismar ettiğini ortaya çıkardı. Barzani iddiaları yalanladı, böyle bir şey yok dedi. Ama Barzaniler komşu bir ülkeyi işgal etmemiş olabilir. Ancak WikiLeaks tarafından sızdırılan Dışişleri Bakanlığı notları Kürt devletinin sistematik yolsuzlukla nasıl çalıştığını belgeledi ve bu üye oldukları yerde de kendi o resmi isimlerine, kendi adlarına hiçbir şey bulamıyorsunuz. Nasıl yapmışlar peki? Akrabalarını kullanmışlar, eşlerini kullanmışlar, kardeşlerini kullanmışlar. Hepsinin adına milyonlarca. Makalede Neçirvan Barzani ve ailesinin hileli yollarla biriktirdiği servete ilişkin uzun bir yazı kaleme alınmış. İnternete girin lütfen. İnternette Barzani ailesinin Amerika'daki mal varlığı diye yazın. Türkçesini de bulabilirsiniz. Her dilden bulabilirsiniz. Çok uzun bir yazıdır. Kontrolü, işte bu yazının özet olarak şey yaparsam, kontrolün büyük bir bölümü diyor ki Akrabaları üzerinden yapılıyormuş. Eşinin adına kayıtlı Neçirvan Barzani'nin eşi de orada başka bir isimle kayıtlı. Gerçek isimle değil, kod isimle kaydetmişler. Onun ismine kayıtlı onlarca mal, mülk, milyarlarca dolar. Yine kardeşlerinden birinin de bir kardeşinin ismi geçiyor orada. Neçirvan Barzani'nin teyzesinin eşi üzerine çok büyük miktarda mal e, almışlar. Onun ismi üzerinden almışlar. yüz milyon dolar üzerinde gelir sağlıyormuş bu teyzesinin eşi, sadece o. Onun detaylarını paylaşmışlar. Sadece teyzesinin eşi üzerinden yüz milyon dolarlık bir gelir, aylık olarak bahsediyoruz öyle. Yani gelir olarak, yatırım değil, gelirinden bahsediyoruz. Yine sahte, onlarca sahte sözleşmelerle para saklanıyor diye uzun uzun çok iddiaların yer aldığı bir yazı dizisi. Okumanızı öneriyorum. Biz de hep diyoruz ya, Kürdistan'da insanlar maaşlarını alamıyor. Peşmergeler eylem yapıyor, açtır. İnsanlar gerçekten de yani çok açlık, herkes eylem yapıyor. beş ay, on ay, bir yıl maaş almayan memurlar var. Dedim ya, eylem yapan peşmergeleri siz duydunuz, gördünüz değil mi? Öğrencileri gördünüz. Bunlar hepsi açlık yüzündendir. Adamlar götürüyor, yiyor. O kadar yeraltı zenginlikleri var, o kadar petrol var. Bunlar ne yapıyor bu parayı? Ya Güney Kürdistan petrolü bütün Kürdistan'a yeter de çok bile. Beş devlete yeter. Ama ailece bir yönetim olduğu zaman aile kendi arasında paylaşıyor bunu. Kardeşim geri kalan atık matık varsa birilerine dağıtıyorlar. Kalmasın da ya Avrupa bize para göndersin, işte Amerika fon göndersin, yok Irak para versin diye dilenmeye devam ediyorlar. Ama öz kaynakları da adamlar kendi aralarında ailecek yiyorlar. Aile şirketi zaten. Ben geçen söylemiştim ya, eğer aile şirketi değilse Başkan Barzani, yani soy isimde söylüyorum, Başkan Barzani, Başbakan Barzani, Peşmerge lideri komutanı Barzani, İç istihbarat Barzani, ekonomi Barzani, dış ilişkiler Barzani, iç ilişkiler Barzani, bütün yönetim Barzani. Goran hareketi var, kimse yok. Y N K var, kimse yok. Görüşmelere gidiyor Türkiye'ye sadece Barzani ailesi gidiyor. Bak farkında mısınız? Ülkeyi, Kürdistan'ı, Güney Kürdistan'ı bir aşiret yönetiyor. Yalan değil bu yani. Bunu kimse gocunmasın yani. Aşiret değil de nedir yani? Aşiret yönetiyor. Güney Kürdistan yönetiminin listesini çıkarın internetten. Bakın bakalım aşiret yönetiyor mu, yönetmiyor mu? Şimdi diyeceksiniz ki e olur mu, onlar çok mücadele ediyor. Nasıl ya? K D P'den başka Güney Kürdistan'da mücadele eden yok mu? Beyni çalışan yok mu? Bu işi idare edebilen yok mu? Milletvekili yok mu? Başka bir yapabilen birileri yok mu? Velhasıl ya insanın midesi bulanıyor. Vallahi insanın midesi bulanıyor. Ne diyeyim ben?